Arada keki alacak mısınız değerlendirmeye? Alan var mı?
Ben almayacağım.
Sen zaten böreği de almadın, onu da alacağını düşünmüyorum.
Aynen.
Şükran Hanımcığım almayacaksınız.
Pişmemiş kekin neyini değerlendirmeye alabilirim ki?
Yeliz Hanımcığım, Yeliz Hanımcığım.
Yok, doğal hakkınız tabii ki. Yeliz Hanımcığım siz?
Tabii ki almayacağım.
Allah canını almasın senin. Öyle bir...
Tadını beğenmiştin
Almayacaksınız.
Almayacağım.
tatlım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Almayacaksınız, beğenmiştiniz.
Aa, inanmıyorum. Tadını beğenmekle almamın ne alakası var?
Seni anlamak çok zor.
Ya siz
O
Hayır hayır, ben de bakar mısın?
çelişkilisiniz yani. Çok değişiksiniz.
Ben hiç de çelişki oynamıyorum.
Sevgi Hanım, ben de böreği çok beğendim
Çelişkili.
Evet, değerlendirmeye almadı.
ama değerlendirmeye almadı.
Bu kadar basit.
Güzel yapmıştı. Eline sağlık.
Bu kadar basit.
Yemeklerle yorumları haklı buldum. Gerçekten kendi hatamı çektim. 3 fırın üst üste 2 saate almamalıydım. Bunu yapmamalıydım.
Peki profiterol, Şükran abla, sence profiterol evde yapılacak zor bir tatlı mı? Daha önce denedin mi, yaptın mı? Yani bak bu süre zarfında bunu yaptın mı?
Yaptım.
Peki 2 saatlik süre zarfında bunu riskli bir tatlı olarak buluyor musun?
Evet.
Riskli.
Evet Şükran ablacığım, riskli bir tatlı buldun.
Evet, çünkü donması gerekiyor onun.
Evet.
İçinin.
Ama lezzete bakalım. Hiç tereddütsüz.
Peki lezzete bakacağız. Yeliz Hanımcığım siz de zor bir tatlı olarak görüyor musunuz?
Abla yeter. Abla
Evet, kaç
Evet.
yeter.
kere yani yapmaya
Devamını alacaksın.
Yeter yeter, şeker komasına girecek Şükran abla.
çalışsam beceremedim.
Sevgi Hanımcığım siz zor bir...
Şey hazır mı üstündeki?
Ne?
Her şeyiyle kendisi yapmış.
Çikolata.
Hazır puding. Burada yaptım.
Hazır puding mi yani?
Üstündeki çikolata sosu ve çikolata.
Siz dolaba mı atmadınız Sibel Hanım?
Dolaba atmadım değil. 2 saatte anca çıktı tatlım. 2 saatte yaptık.
Ha, önce mi yaptınız bunu? Hayır, hayır, donması.
İlk buna girdim.
Ha, anladım.
Her şey süre zarfında yapıldı.
Sıkıntımız neydi biliyor musun? İlk buna girdik, fırınımız yetişmedi diğerlerine.
Anladım.
Yeliz Hanımcığım nasıl buldunuz?
Profiterolü güzel buldum, başarılı. Ellerinize sağlık.
Peki müsaade ederseniz Sevgi Hanım'a sormak istiyorum.
Kendimden eminim. Evet.
Profiterol nasıl olmuş?
Şey içinin muhallebisini kendiniz mi yaptınız?
Evet tatlım.
Kendi elinizle çırptınız.
Evet.
Hamuru, muhallebisi, her şeyi kendi.
Sadece sos hazır değil mi?
Çikolata sosu ve çikolatası hazırdan.
Hazır.
Ama hazır derken yine ben yaptım yani, dışarıdan hazır alınma değil.
Sıkma değil, paket.
Sıkma değil, paket değil, toz
Toz halinde.
Ha, tamam yani tamam.
halinde ben yaptım.
Ya hazır oluyor zaten yani de toz halinde.
Yok bir de hazır satılıyor ya.
Yani sadece şey yapıyorsun.
Anladım. Yani sıkma değil.
Çeviriyorsun. Aha.
Kimisi sıkma kullanıyor ya, o yüzden dedim.
Yo bunu beğendim.
Beğendin mi?
Evet bunu beğendim.
Ay, ay, ay bana bir
Evin... <laughs>
Gerçekten, gerçekten bunun şerefine
şeyler oluyor. Ay lütfen.
Sen bence evin kıblesine doğru dön.
bir yemeliyim.
Allah'ına şükür et.
Bir namaz kılayım, geleyim.
Rabbime hamdolsun, beğendi.
Ama teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dürüst davrandığın için teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Dilek Hanımcığım, tadı nasıl olmuş?
Söylemeyeceğim. Tadı güzel.
Dışarıdaki profiteroller gibi mi?
Beğendim. Güzel. Onlardan da güzel.
Onlardan da güzel.
Evet.
Şükran Hanımcığım.
Süper olmuş. Ellerine sağlık abla.
Süper olmuş peki.
Teşekkür ediyorum.
Ben de çok beğendim. Tadı, şekeri, kıvamı.
Aslında bunu sizin masanıza getirip güzelce sosun üstünde dökmem gerekiyordu. Ama vakit o kadar kısıtlıydı ki şeklini bile veremedim.
Bu profiterol var ya, çok iyiydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.